yedinci sınıf fiilde anlam konusunu işleyeceğiz. yedinci sınıf fiilde anlamda iş, durum, oluş fiilleri bulunmaktadır. Fiil, ilk önce fiil ne demek onu bir öğrenelim. Fiil, iş, oluş veya hareket bildiren sözcüklere fiil, eylem denir. Fiil, eylem de yani eş anlamlı sözcüklerdir. Üç tane örneğimiz var. Örneklere bakalım. Odunları içeri taşıdık. Taşıdık sözcüğün sözcüğü iş, oluş ve hareket bildiren bir sözcüktür. Bunun için bu fiildir. Dün ablasıyla camları silmiş. Bu da bir eylemdir. Çünkü iş, oluş veya hareket bildiriyor. Görmeyeli bayağı büyümüşsün. Bu da aynı şekilde fiil, eylemdir. Çünkü iş, oluş veya hareket bildirmektedir. Fiilde anlam, fiilde anlam üçe ayrılır. İş fiilleri, durum fiilleri, oluş fiilleridir. Fiiller anlamlarına göre üçe ayrılır aşağı yukarı. Aynı şekilde tablomuzdaki tabloyu bir daha alalım. Tabloda gördüğümüz gibi üçe ayrılır anlamlarına göre. Birincisi iş fiilleri. İş yani eş anlamlısı kılış fiilleri. Öznenin isteğiyle gerçekleşen ve yap- yapılması için bir nesneye ihtiyaç duyulan fiillerdir. Bu fiiller neyi, kimi, nereyi? Bu çok önemli. Neyi, kimi, nereyi sorularına cevap verir. Örnek, annem pantolonumu ütüledi. Annem neyi ütüledi? Pantolonumu. Bunun cevabı, bu sorunun cevabını aldığımız için iş fiilidir. Vazoyu kedi kırmış. Kedi neyi kırmış? Vazoyu kırmış. Yine bu sorunun cevabı da neyi sorusuyla cevap verildiği için bu da iş fiilidir. Kitapları çantasına koydu. Kitapları nereye koydu? Çantasına. Bunun da cevabı, bu sorunun da cevabını aldığımız için iş fiilidir. iki. Durum fiilleri. Öznenin isteğiyle gerçekleşen fakat nesneye ihtiyaç duymayan fiillerdir. Bu fiiller neyi, kimi, nereyi sorularına cevap vermezler. Yani nesne alamazlar. Bir öncekinde iş kılış fiilleri neyi, kimin, nereyi sorularına cevap verir. Durum fiillerinde ise cevap vermez. Örnek, yorulunca bir banka oturdu.
Burada oturdu kelimesi neyi, kimi veya nereyi sorusuna cevap vermez. Dünden beri ilk kez güldü. Bu tarz cümlelerde ilk başta fiilleri bulmamız lazım. Bu cümledeki fiil güldü fiilde, fiili. Güldü fiil, fiili neyi, kimi ya da nereyi sorusun veya nereyi sorusunun cevap verip vermediğine bakıyoruz. Eğer cevap vermezse zaten durum fiili oluyor. Kuzenim ağlıyor. Bu da neyi, kimi, nereyi sorusuna bir cevap vermediği için durum fiilidir. Üçüncüsü oluş fiilleri. Gerçekleşmesinde öznenin etkisi olmayan ve kendiliğinden gerçe- gerçekleşen fiillere denir. Öznedeki değişimi anlatır. Ekmekler küflenmiş. Burada küflenmesinde bir kendiliğinden olan bir şey, gerçekleşmesinde bir öznenin etkisi yoktur. Bu sebepten dolayı bu oluş fiilidir. Çocuğun boyu uzamış. Bunun da bir öznenin etkisi yok. Ondan, bundan dolayı oluş fiilidir. Yapraklar sarardı. Bu da aynı şekilde bir öznenin etkisi olmadığı için oluş fiilidir. Şimdi sorulara geldik. Numaralanmış cümlelerden hangisinde durum fiili kullanılmıştır? Durum fiilinde neyi, kimi, nereyi sorularına cevap vermeyecekti. Çayı her zaman şekersiz içerim. Burada içerim, içerim fiili cevap iş fiilidir. Durakta tam yirmi dakika beklemiş. Beklemiş fiili neyi beklemiş? Neyi beklemiş? Neyi beklemiş? Durakta tam yirmi dakika beklemiş. İş fiili. Çocuklar okula doğru yürüyorlar. Burada neyi, neyi, nereyi, kimi sorularına cevap vermediği için durum fiili. Yaşlı geminin her yanı paslanmış. Burada paslanmış bir öznenin etkisi olmadığı için oluş fiili. Buradan bizden durum fiilini istediği için durum fiili üç numaradır. Cevabımız C şıkkı. Diğer bir sorumuza geçelim.
Aşağıdakilerin hangisinde iş, kılış yani durum ve oluş fiilleri sırasıyla verilmiştir? A. Yırtmak, yatmak, kovmak. B. Görmek, bilmek, büyümek. C. Uyanmak, ağlamak, kızarmak. D. Kırmak, gülmek, yaşlanmak. Oluş fiili bulunması en kolay fiil, anla, fiili, fiil anlamlıdır. Bu nedenden dolayı ilk başta oluş fiiline bakabilirsiniz. Kovmak sözcüğü oluş fiili değildir. Bunun için ilk A şıkkını eliyoruz. Görmek, bilmek, büyümek. E, büyümek ise oluş fiilidir. B'yi elemiyoruz. Uyanmak, ağlamak, kızarmak. Kızarmak da oluş fiilidir. Elemiyoruz. D'de ise yaşlanmak var. Yaşlanmak da zaten bir öznenin etkisi dışında olmuş bir şeydir. Şimdi iş fiillerine, iş fiilinde hatırlayalım. İş fiilinde ise neyi, kimi, nereyi sözcüklerin cevaplarını vermektedir. Neyi görmek, neyi uyanmak, neyi kırmak. Gördüğünüz gibi B ve C şıkkı pek anlamlı bir şey oluşmuyor ama neyi kırmak anlamlı bir şekilde oluştuğu için D şıkkıdır cevap. Durum fiiline bir bakalım. Neyi gülmek olmuyor. Neye gülmek olmalı aslında? Bu da bu sebepten dolayı iş fiili değildir. Durum fiilidir. İkincisi de uyan şıkkımız. İş, kırmak iş, gülmek durum, yaşlanmak ise oluş fiilidir. Cevabımız D şıkkıdır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.